Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda Almanya veya Avrupa'ya geldiyseniz bir şey dikkatinizi çekmiştir. Pet şişeler ve bunların artık birleşik olan kapakları. Bu kapaklar artık Avrupa'da ayrılmayacak şekilde yapılıyor, tasarlanıyor. Üreticilere bununla ilgili bir yasal düzenleme getirildi. Üreticiler artık ürettikleri kola, fanta, meşrubat, su vesaire çeşitli ürünlerde kapakları artık birleşik şekilde yapmak zorunda. Bu kapaklar hiçbir şekilde ayrılmıyor. Elinizle zorla koparmanız lazım. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Okyanuslarda, denizlerde, akarsularda bu kapakları tek olarak fazlaca bulmuşlar. Bu işte mikroplastik, bilmem ne, çevre kirliliği, su kirliliği. Bu okyanuslarda ve denizlerde bunları fazlaca buldukları için akıllarına böyle bir yöntem gelmiş. Demişler ki biz bunları birleşik yapalım. Zaten bu şişeler de atılmıyor. Bunlar makineye gidiyor. Depozitolu şişe. Kapaklar da bunlardan ayrılmasın, çevre kirliliğini azaltalım diye düşünmüşler. Ve buna göre bir yasal düzenleme yapmışlar. Ülkemizde de üç tarafımız denizlerle çevrili olduğu için sizce de böyle bir uygulamaya geçilmesi gerekiyor mu? Üreticiler, size sesleniyorum. Bence bir an önce birleşik kapak uygulamasını yapın. Bizim de ülkemizin denizleri kirlenmesin. İyi seyirler.